Hadi konuşalım devam ediyor. Kiminle devam ediyor? Televizyon programcısı, spikeri sevgili Hülya Aydın'la devam ediyor sohbetimiz. Hülya'cığım, Ankara'dan İstanbul'a gelmek üzere bir teklif aldın.
Evet.
Haber spikeri olmak üzere bir teklif aldın ve ne yaptın bu teklifi duyduğunda?
Evet. <laughs> İşte Zeki Müren belgeselinden sonra aslında çok teklif aldım ama Ankaralı olduğum için korkup gelemedim. Öyle bir senem geçti. Sonra TGRT,
Korkularını yenmene neden olan şey ne oldu peki?
abimi kaybetmiştim, küçük abimi. Ben üst üste ailemde çok kayıplar verdim. Yani çok genç yaşımda ölümü yaşadım. En yakın, birinci dereceden yakınlarımı. En son abimin ölümüyle birlikte evet artık böyle bir şey oldu bana.
Anneciğin, babacığın, evet, nur içinde yatsın.
Ve hani işime de çok yönelmiştim ve İstanbul'a yerleşmek istedim. Sanki Ankara'yı bırakmak istedim. Bütün yakınlarım, bütün sevdiklerimi de kaybettiğim için ve İstanbul'dan da çok iyi teklifler geliyordu ve artık büyük oynamam gerekiyordu ve Ankara bana, buradan Ankara'ya çok selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Yetmemeye başladı.
Ankara benim için çok özel bir yer, doğup büyüdüğüm yer ama iş anlamında, profesyonel anlamda artık gelmem gerekiyordu ve o yılda da TGRT logosunu değiştirmişti. Seninle tanıştığımız yıl.
Evet, evet.
Daha dün gibi Esra, 12 yıl geçmiş aradan.
Buluşmuştuk tabii. Evet. Ay hiç sorma.
98 yılında TGRT logosunu değiştirdiği zaman Amerikalılarla çalışmaya başlamıştı hatırlarsan.
Evet, evet, evet.
Selam olsun o yıllara.
Ya.
Beni sabah haberine transfer ettiler. Ve ben kendimi birden sıcak gündemin göbeğinde hissettim.
Zaten haber spikeri olmak istiyordun.
Çok istiyordum. Tek idealim TRT'ye girdikten 5 yıl sonra İstanbul'a haber spikeri olarak gitmekti.
Çok da güzel denk geldi.
5 yıl sonra haber spikeri olarak geldim. İşimde hep hedef koydum ben, 5 yıllık hedefler. 5 yıl haber okuyacağım dedim. Yani öğreneceğim işi iyice. 5 yıl sonra kendi programlarımı yapacağım. Hakikaten aynısını da yaptım. Çok şükür Allah'a.
Haberde mutlu hissettin mi kendini?
Çok. Bir kere TGRT Haber'de muazzam bir ekiple çalıştım.
Keyifli mi senin için?
İhlas Haber Ajansı bizimle beraberdi. Yani acayip bir ekiptik. Amerikalılarla çalışıyorduk. Ne öğrendiysek Amerikalılardan öğrendik. Bir de şöyle Esra'cığım, ben programcıyım, konservatuvar okumuşum. Sıcak gündemin göbeğine geldim. Köklü haberciler ve Körfez Savaşı. Abdullah Öcalan, şehitler, 2 tane deprem, 2 tane seçim. Bunlar çok önemli tecrübelerdi.
Hepsi üst üste geldi, değil mi?
Evet, tezkere meselesi, Irak Savaşı. Ben bunların hepsinde uçak düşüyor. Yani uçak kaçırılıyor. Hakikaten çok büyük tecrübeler edindim. Sıcak gündemin tam göbeğinde çalıştım. 2 yıl sabah haberi sundum. Sonra gece haberi sundum. Çok değerli insanlarla çalıştım.
10 yılda yaşayamayacağın tecrübeyi birkaç senede yaşamış oldun.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sonra transfer oldun, SkyTürk'e geçti.
Evet, sonra TGRT'den ayrıldım ve pek çok kanalda çalıştım. SkyTürk'ün kuruluşunda çalıştım. Orada işte tam bu AKP yönetiminin geldiği zamanda o seçimlerde çalıştım. Çok çalıştık. Yani bu Irak Savaşı, hiç evime gelmediğimi biliyorum ya. Tırnağım düştü, hiç unutmuyorum.
Aa,
Tayyör giyiyoruz hep. Çorap giyiyoruz tabii, siyah koyu çorap.
Evet.
O kadar sıkı oturtmuşum ki ve 2 gün eve hiç gelmeden kapalı ayakkabıların içinde savaş var çünkü ve sürekli canlı yayınlardasın. Ayağım sakatlandı. <laughs> Hiç unutmuyorum.
Ah canım benim.
Valla neler yaşadım ama çok şey öğrendim.
<laughs> Peki haberi sevdin.
Çok.
Çok da başarılı oldun. Sonra niye bırakıp tekrar programcılık yaptın?
Çok. Çok önemli röportajlara imzamı attım yine. Sonra ben SkyTürk'teyken de annemi kaybettim. Bunlar beni çok etkiledi tabii ki. Anneme çok düşkün. Herkes annesine düşkün. Allah herkesi annesiyle bir kılsın. Annemi kaybettikten sonra zaten kendi programlarımı da yapmak istiyordum ve artık haberi çok o tempoyu kaldıramıyordum.
Nurlar içinde yatsın.
Yani çok yorulmuştum. Bir süre ara verdim. 3-4 ay bir kendime gelmek için. Hatta Amerika'ya gitmeye karar vermiştim. Evime hırsız girdi, arabama hırsız girdi. Dedim ki bir şey bana dur diyor herhalde o dönem. Sonra TV8'de aynı senin yaptığın bu program gibi Hülya Aydın'la gün ortası yapmaya başladım. Ama benim haber merkezinde yine tayyörlerimin içinde. Şimdi Sabahcığımın yaptığının biraz daha siyasi ağırlıklısıydı. Ne bileyim, bana Süleyman Demirel de geliyordu. Sevgili Bülent Ecevit ve Rahşan Ecevit'le çok özel röportajlarım oldu mesela. Deniz Baykal da geliyordu, Tamer Karadağlı da geliyordu. Öyle bir program yaptım. Günün tam ortasında 45 dakika çok özel röportajlara imza attım. Çok tuttu o program. Sonra bana TV8 dedi ki ya bizim kadın kuşağımız yok. Sen kadın o zamanlarda da Kuşum Aydın, Seda Sayan, kayınvalideler, <laughs> ölenler, dirilenler, kalkan.
Bayağı güçlü <laughs> rakiplerin oldu.
Ben böyle bir panik oldum. Bana hakaret gibi geldi. Yanlış anlaşılmasın, hani o anki duygum. Hani tayyörlerimin içinden çıkacağım, haber masamı bırakacağım, ben kadın kuşağı nasıl yapacağım filan. Sonra dedim ki yaparım Hülya. Bu kadar keşmekeşin içinde biraz da kaliteye ihtiyaç var. Asla kalitesiz demiyorum. Her kör satıcının bir alıcısı var. Bu çok geniş bir pasta. Her sınıfa hitap edecek yaratıcılıkta televizyoncuların olması lazım. Ben çok çeşitliliği çok seviyorum. Ben Seda Sayan'ı çok beğeniyorum. Kendi hedef kitlesinde çok başarılı buluyorum. Ama her birimizin bir hedef kitlesi var. Ben de o kalan hedef kitleyi yakalayıp onlara ve kadınlara çok özel şeyler yapabileceğime inanarak kadın kuşağı yapmaya başladım. Kaç senedir yapıyorum artık sayılarını hatırlayamıyorum. Kadın kuşağında da TV8'de Hülya Aydın'la Yeni Vizyon çok özel bir programdı. Televizyon Oscar'ı aldı, özel radyo televizyon hep halk oylamasının en üst ödüllerini aldı her zaman.
Çok şık bir programdı.
Çok teşekkür ederim herkese, beni izleyen, bana güvenen.
İşçilikli bir programdı. Bak bu senin yaptığın da çok işçilikli bir program. Ben programları ikiye ayırıyorum. İşçilikli programlar ve kof olan programlar. Hani şu an için var ama yarın unutulan programlar. Anladın mı? İşçilikli programlarda vetere vardır, araştırma vardır, konuk seçimi vardır. Anladın mı?
Evet, üstüne kafa yordun.
Bak elinde kağıtların sürekli okuyorsun, <laughs> metin yazmışsın, bakıyorsun. Bu bir işçilik. TV8'deki programda öyleydi. 4 yıl yaptım onu. Sonra o kadar çok çalıştım ki 12 yıl her gün canlı yayın. Çok stres aslında. Mükemmeli arama. Bağışıklık sistemimde bir sorun oldu ve yüzümün bir tarafı bir tarafa döndü. Şişti yüzüm.
Bu kadar güzel olup da bir de hoşluğunla bilinip.
Vücut tepki vermiş. Estağfurullah. Ama kendimi çok ihmal etmişim. Özel hayatımı ihmal etmişim. Kendimi ihmal etmişim falan.
O nasıl bir şey? Çok güzel bir kadınsın. Bir gün aynaya bakıyorsun ve bambaşka bir yüz görüyorsun. Ne hissettin o gün?
Hakikaten yüzümde 8 tane yumru oluştu Esra yani. Şu iki dudağımın bir tarafı çalışmadı. Doktora gittim ki doktorları ağırlıyorum falan. Hani gittiğim zaman çok da iyi doktorların elindeyim çok şükür Allah'a. Ve teşhis koyamadılar, tedavi edemediler. Yüzüm her kalktığımda bir şiş var yüzümde. Korkunç bir şey, bizim işimiz yüzümüzle ve artık ara vermem gerektiğini, biraz mola vermem gerektiğini söylediler.
Tabii ki, tabii ki. Moral bozukluğu yaşadın mı o dönem bundan dolayı?
Bizimkilerin ölümü, işte onu unutmak için çok çalışma isteğim. Bu arada bir üniversitede öğretim görevlisiyim, öğrencilerim var.
Evet, evet, evet.
7 senedir de İstanbul Kültür Üniversitesi'nde, Sanat Tasarım Fakültesi'nde, çok güzel bir üniversitede, evet öğretim görevlisiyim.
Öğretim görevlisi olarak çalışıyorsun.
Öğrencilerimle beraberim. Dolayısıyla biraz mola verdim bir sezon.
Hadi artık çok oturdun sen.
Sadece üniversiteye gidiyorum.
Bir sezon uzun senin için. O kadar çalışmayı çok sevdiğini ve duramadığını biliyorum.
Evet, şimdi istiyorum artık.
Evet artık.
Dinlendim, kendime geldim.
Heh, ona göre yoksa kızacağım sana.
<laughs> Başlayacağız.
<laughs> Hülya'cığım,
Sonra Digiturk'e geçip büyük bir Türkiye turnesine çıktım geçen sene.
Türk Max'taydın değil mi o zaman?
Evet, evet.
Onun şeyi neydi?
Formatı mı?
Üst başlığı neydi?
O da kadın kuşağıydı ama orada şunu gördüm. İlk defa ulusal olmayan bir yerde çalıştım ama hakikaten çok keyifli çalışmalar oldu ve seyircilerim, çoğu seyircim evine Dijitürk bağlattı. Onlara da çok teşekkür <laughs> ederim burada. Çok seviyorum hepinizi. Orada da kadınlarımız Türkiye'de hayatın merkezine kendilerini koymuyorlar Esra. Hayatın merkezine ya çocuklarını koyuyorlar ya da kocalarını koyuyorlar.
Öyle. Doğru.
Sonradan kendilerini düşünüyor. Oysa ki hayatın merkezine kadınlar önce kendisini koymalı, önce kendini donatmalı, önce kendini beslemeli, önce kendini sevmeli ki çocuğuna, kocasına, kayınvalidesine neyse onlara faydalı olabilsin.
Doğru.
Türkiye'de kadınlar kendilerini unutuyorlar. İşte ben de Türkiye'de kadınların kendilerini hatırlamaları gerektiği ana temalı bir kadın kuşağı programı yaptım.
Orada da gördüm ki kadınlarımız, evet,
Yine çok ses getirdi. Birçok yer gezdin, gördün ve oralarda neler yaşadın merak ediyorum.
valla tüm Türkiye'yi gezdim. İl il seyircilerimle büyük alışveriş merkezlerinde buluştum. Orada şunu gördüm. Çok değerli izleyicilerimiz var Esra. Bak şu kutuya baktığın zaman göremiyorsun belki ama onlar bizi görüyorlar. Ve bir rol modelsin. Yani sen ne giyiyorsun, ne yapıyorsun, ağzından ne çıkıyor, pozitif misin, negatif misin? Onlar kendilerine yakın bir arkadaş, dost arıyorlar. Ve eğer seni öyle görüyorlarsa, şükürler olsun ben bunu başardım diye düşünüyorum. Sana sonuna kadar sahip çıkıyorlar. Onlar bir kere çok duygusal, onlar çok derin, onlar çok yetenekli, el becerileri, el işleri.
Çok da güzel şeyler veriyorlar sana, görüyorum programlarında.
Sen evime bir gelip görsen,
Çeyizin bayağı geniş yer kaplıyor herhalde.
çeyizim çok da alan yok işte şekerim, evde kaldık.
<laughs> Ay, seni alan olmaz mı? Sen biraz fazla üzümün çöpü falan deyip de biliyorum ki.
Valla bu arada hakikaten evlenmeyi ve çocuk yapmayı da çok ihmal ettim herhalde. Kariyer yapayım derken ne çocuk yap, senin gibi olmadık biz Esra.
Sanırım, sanırım. <laughs> Senden güzel haberler duyalım artık.
Ben Esra'yı ilk tanıdığımda çocuğun yoktu. Evliydin ama çocuğun yoktu o zaman.
Tabii tabii yoktu, evet doğru.
Çıtırık hala öylesin de.
<laughs> Canım benim. Ama çocuk da kariyerde bir arada biraz zor gidiyormuş hakikaten.
Evet.
Ama senin artık şöyle dünya güzeli bir bebek görmek istiyorum kucağında.
Ya canlı yayın için zordu, evet. Bilmiyorum vallahi, inşallah ben de alıp bebek parkına inerim artık.
<laughs>
<laughs>
Doğru, şimdi öyle bir trend var. Gelen çok fazla mailler var Hülya'cığım.
Evet.
Okumazsam çok kızıyorlar bana.
Lütfen oku.
Sığdırabildiğimiz kadarını programda yer verelim istersen.
Lütfen. Çok mutlu olurum.
Hülya Hanım, oyunculuğunuza inanarak sormak istiyorum. Şu anki oyuncuları nasıl buluyorsunuz demiş Yağmur Cansu.
Yağmur Hanım'a sevgilerimi iletiyorum buradan. Ya bu
Konservatuvarla eğitimli bir oyuncu olarak şu anda gördüğün tablo.
şimdi yetenek var olan bir şeydir. Ne okulda alabilirsiniz ne de başka bir yer. Yeteneğiniz varsa vardır. Alaylı olup çok yetenekli oyuncular var Türkiye'de. Onları başımla beraber karşılıyorum. Ama oyunculuk çok önemli bir şey. Şimdi bakıyorum her güzel olan, her gözü güzel olan, yüzü güzel olan, ne bileyim işte çok da fazla konuşmak istemiyorum.
Konuş konuş lütfen söyle.
Onlar ne yazık ki oyuncu olarak Türk halkının karşısına geçiyorlar ve gelişen teknolojiyle birlikte artık çekim teknikleri, yönetmenlerin özel yetenekleriyle oyuncu gibi gösteriliyorlar.
Ama bak konservatuvar mezunusun, oyunculuk yapmıyorsun.
Evet, ama er meydanı tiyatrodur.
<laughs>
Orada görmek lazım onları. Yani
Sen tekrar dönmek istemez misin oyunculuğa? Bir diziyle, tiyatroyla.
ben oyunculuk yapmak istiyorum, evet, çok istiyorum Esra. Ben de çok iyi bir sinema filmi projesinde olmak istiyorum. İyi bir dizi filmde olmak artık istiyorum. Şimdiye kadar hiç istemedim. Çünkü dedim ki ben televizyondayım, onu da bunu da şunu da yaparım demedim. Ben televizyonda kariyerimi yapacağım, Hülya Aydın'ı yaratacağım. Ondan sonra gerisi gelirse gelecek dedim.
Artık düşünüyorum, evet.
Evet, güzel olabilir.
İstiyorum. Artık istiyorum.
Bence bunu düşündüğünü söylemenin vaktidir.
Bir de
Çünkü sen söylemezsen biliyorsun nasıl olsa yapmıyor diye.
o zaman istiyorum, teklifleri açığım diye.
Evet, evet, teklife önü kapatmayalım derim.
<laughs> Başka soru.
Hülya Hanım, çok duygusal mısınız? Sanki ağlayacak gibi gördüm sizi. Etkilendiğiniz şeylerde hemen ağlar mısınız demiş Turan Manisalı.
Kim?
Turan Manisalı'nın sorusu.
Turan Manisalı. Duygusalım ama ya benim gözlerim biraz böyle galiba.
Buğulu.
Buğulu.
Evet.
Genelde benim ağladığımı düşünürüm ama aslında ağlamam. Elbette ki kayda değer şeylere gözyaşı dökerim, esirgemem. Ama biraz da duygusallığım var herhalde.
Programın başında VTR'yi izledikten sonra ben de onu hissettim açıkçası. Dolu dolu gözlerin çok şey ifade ediyor çünkü.
Samimi ve içten olan her şey beni duygulandırır tabii ki Esra'cığım.
Canım benim. Hemen diğer soruya geçiyorum. Esra Hanım, sizi çok seviyorum demezsem size ayıp etmiş olurum. Ama Hülya Hanım, sizi çok severek izliyorum. Programlarınıza bayılanlardanım.
Canım.
Şekerim desem kızmazsınız umarım.
Ay şekerim benim. <laughs>
Şekerim, ilk kazandığınız parayı elinize aldığınızda neler düşünmüştünüz demiş Nazan Şerbetçi.
Ay Nazancığım, şekerim benim. Çok sevgilerimi iletiyorum. İlk param 12 milyon liraydı. TRT'deki maaşım. <laughs> 12 lira mıydı?
Oo, bozdur bozdur.
12 milyon, 12 lira.
<laughs> Ne yaptın o parayla?
Ay hatırlamıyorum geçmiş gün. Annemi yemeğe götürmüştüm galiba. Annem beni 40'lı yaşlarına yakın doğurmuş. Yani aramızda çok yaş farkı vardı ve herkes anneannem zannederdi annemi. Ona kıyafetler almıştım ve onu şeye götürmüştüm, yemeğe götürmüştüm. Birlikte yemeğe gitmiştik. İnsanın kendi parasını kazanması çok önemli bir şey.
Hayırlı evlat olmak, o da çok önemli bir şey.
Çok, çok, çok şükür Allah'a. Öyle olduğumu düşünüyorum anneme karşı.
Ne güzel. Ne güzel böyle sevgiyle andık kaybettiklerinde.
Evet. Evet.
Onlar kayıp değil bana göre.
Evet.
Andığımız sürece bizimle birlikte yaşıyorlar Hülya'cığım.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Çok keyifli, çok güzel bir yayında. Ne kadar özlemişim ben seni.
Ben de seni, bitti mi program?
Evet, ben dedim sana bak ne kadar çok bitecek, ne konuşacağız derken diye.
Ay ne çabuk. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Daha ne çok şey konuşacaktık, bir sonraki sefere saklayalım.
İnşallah, inşallah.
Bir de artık hadi diyorum. Hakikaten bir sezon yeter. Seni ekranlarda görelim.
İnşallah bir kadın kuşağıyla tekrar seyircilerimle birlikte olacağım yakın zamanda.
Yaşasın. İlk müjdeyi bana ver ama, olur mu?
İnşallah, inşallah.
Peki, tekrar görüşmek üzere. Sen program defterime yazarken ben de izleyiciyle vedalaşıyorum.
Çok teşekkür ederim. Tamam.
Evet efendim, Hülya Aydın'la keyifli, hoş bir sohbet gerçekleştirdik. Stüdyomuzdaki enerjinin size de yansımış olduğunu düşünüyorum. Gelen çok fazla mail var. Süremiz el verdiği ölçüde yer verebiliyorum. Lütfen okuyamadıklarım bana kızmasınlar. Hepinizi çok seviyorum. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Sizi bekliyor olacağım efendim. Sevgiyle kalın, olur mu? Hoşça